2020 Haziran ayında Oğlak Burçlarını neler bekliyor, neler yaşayacaklar, onlar nasıl bir tamamlanma yaşayacak, ayrılmalar, barışmalar, bakalım neler olacak sevgili Oğlaklar için. Aslında bir baskıdan, bir yükten kurtuldunuz, kurtulmak üzeresiniz ya da bu konuyla ilgili geçtiğimiz 10. aydan beri mücadele ediyorsunuz. Yani hemen hemen de bir yıla yakın bir süredir mücadele ediyorsunuz. İnanın kendinizi bu kadar yıpratmaya hiç gerek yok. Ve sizin kendi özgüveniniz, bilginiz, kariyeriniz, her şeyiniz size 10 numara yeter. Kendinizi kişilerle ilgili, karşı cinsinizle ilgili olsun, iş hayatıyla ilgili olsun, bu bir tek evlilik için değil, ortaklıkla ilgili olsun. Asla bu kadar üzmeye, kasmaya hiç gerek yok. Aslında birçok şey size ayan oluyor derler. Rüyada görmek, hissetmek. Yani hissettiklerinizi de birçoğunuz yaşıyorsunuz. Aslında çok güvendesiniz. İsteklerinize ulaşabilecek bir potansiyeliniz var. IQ'nuz çok iyi, başarılısınız. Ama ne olursa olsun kişiyle ilgili, aşkla ilgili ya da karşı cinsinizle ilgili bir yenik düşme var. Bir baskıdan kurtulamama var. Ve hayatınızdan çıkarttığınız insanları tekrar hayatınıza almayın. Gene üzülen siz oluyorsunuz. Verdiğiniz kararların arkasında durun ve belgenizle ilgili, diplomanızla ilgili ya da sertifikanızla ilgili, hedeflerinizle ilgili çok büyük sevinmeler var. Belki bir eğitim alıyorsunuz, okulunuzla ilgili sevineceksiniz. Ve ne olursa olsun iki haber, iki beklediğiniz haberden çok olumlu, çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ve sizin hayrınıza olacak. Birçoğunuzun anahtar güzelliği olacak, imza yetkisi olacak, imzaların kararlarıyla ilgili iyi açılımlar yaşayacaksınız ve mutlu olacaksınız. Birçoğunuz Oğlak Burcu'ndan, kendi burcunuzdan, birçoğunuz Aslan ve Boğa'dan çok sevinecek. Kendi burcunuzdan da çok sevineceksiniz. Devleti kapsayan olaylarınızla ilgili ayın 21'i, 22'si, 20'si olumlu gelişmeler yaşayacaksınız ve bütünleşme de var aslında. Birçoğunuzda süre konulmuş olaylarla ilgili bütünleşmeler var, kavuşmalar var. Ama birçoğunuzda da bitişler, bitmiş. Yani buraya ne yaparsan yap oluru yok. Ve çok büyük bir duvarı aşıyorsunuz, bir seti aşıyorsunuz ve istediğinize ulaşıyorsunuz. Devleti kapsayan olaylarınızla ilgili de çok sevineceksiniz. Burada hani bu mahkeme olabilir, süre konulmuş bir olay olabilir ve kişisel sevinmeleriniz var. Kişisel. Atıyorum Çok yıllardır görmediğiniz bir arkadaşınızı göreceksiniz. Size jest yapacak. Ya da onun bir fikri sizi aydınlığa çıkaracak. Belki hiç kimseyle konuşamadığınızı onunla konuşacaksınız. Eğer işin içinden çıkamadığınız şeyler varsa bunlarla ilgili bir danışmandan yardım da alabilirsiniz, bir fikir de alabilirsiniz. Bunlar da size çok iyi gelecek. Ama ne olursa olsun hiçbir şeyi ertelemeyin. Verdiğiniz kararların da arkasında olun. Şunu da söyleyeceğim. Kan bağı olan, göbek bağınız olan aileden bazı insanların sağlıkla ilgili sorunları var. Bunlarla ilgili de şifalanma yaşayacaksınız. Eğer oğlaklar için söylüyorum, ailede göbek bağı, kan bağı, akrep burcu varsa bu kişi de aile içinde yaşanacak bir şey. Bir tehlike atlatabilir. Bir olumsuzluk atlatabilir. Ama ölüm kalım gibi değil. Sadece bir tehlike atlatma görüyorum. Dileklerinizle ilgili, olmasını istediklerinizle ilgili de olumlu gelişmeler, iyi haberler alacaksınız bu süreçte. Birçoğunuzun yurt dışıyla bağlantısı var. Bunlarla ilgili de çok sevineceksiniz. İşle ilgili de olabilir bu. Eğitimle ilgili de olabilir. Aşkla ilgili de olabilir. Güzel haberler alma, güzel döngülerin içine girme, size yapılan sürprizlerin ortaya çıkması ve bunlar da sizin yaşantınıza, hayatınıza çok güzel renk getirecek. <clears throat> Çok istek olduğu için bu ay bütün burçlara bir de fincan açıyorum. Bakalım. Ah, ah. <laughs> Çok sert açıldı. Bakalım burada size neler geliyor, neler var, ne haberler var. Bir kere bereketle ilgili, bereketlenmeyle ilgili çok büyük bir güzellik yaşayacaksınız. Kocaman bir aş tenceresi çıkmış ve büyük bir kutlama var. Bir masada çok büyük bir karar verilecek ve bu kararla ilgili asla vazgeçmeyin. Ve burada hayırlı şeyler de var. Hani birçoğunuzda boşanma olacak ama birçoğunuzda da tamamlanma olacak. Hem ağırlayacaksınız hem ağırlanacaksınız. Yani el öpmeli olaylarınız var. Tanışmalar var. İki ayrı ailenin bir araya gelip bütünleşmesi var. Evet. At nalı çıkmış, bir muradınız olacak. Bir muradınızı yaşayacaksınız. At nalı ve deniz atı var. Çok güzel. İki mülkle ilgili çok büyük bir sevinme yaşayacaksınız. Yani bir tanesi nasıl biliyor musunuz? Mahkemelik bir şey, bu aydınlığa çıkacak bir karar sonrası. Ve burayla ilgili gerçekten çok sevineceksiniz. Adında noktalı harf olan, L harfi, I harfi olan kişilerle ilgili de çok olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Kişinin yüzüne baktığında bir yeri çok çeker insanı, ya gözleri, ya burnu, ya konuşması. Burnu büyük bir insan var burada. Bu insan da ailenizde, çok net söylüyorum, herkesin önünü açacak.
Elektrik direği, Büyükşehir Belediyesi'nin amblemi gibi bir ışık görüyorum. Bu da şöyle söyleyeyim. Ya yakacağınız sizin için hayırlı bir lamba var. Büyük bir aydınlık içerisine gireceksiniz. Ya da evinizin önünde böyle bir direk var ya da iş yerinin önünde böyle bir direk var. Orada çok büyük aydınlık yaşayacaksınız. Temmuz'un 4'ü, Haziran'ın 24'ü olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Birçoğunuz ev değiştirecek. Birçoğunuz ev alacak. Birçoğunuz evin içinde tadilat yapacak. Ve bunlar sizin için hayırlı olacak. Ve tamamlanması gereken <clears throat> evle ilgili işlerinizin hepsini tamamlayacaksınız. Ama birçoğunuz semt de değiştirecek. Yani oldu atıyorum şehir değiştirmek, semt değiştirmek. Böyle şeyler yaşayacaksınız. Haziran'ın 14'ünde de bir haber alacaksınız ama bu haber aydınlık, güzel, karanlık bir haber değil. Bir kısmınızda ayrılmalar olacak ama boşanmalar olacak ama bir kısmınızda da ani karar verip evlilikler olacak. Belki çocuktan dolayı tekrar denemeler olacak. Çok güzel çizme görüyorum, bot görüyorum, evlilik görüyorum. Ama birçoğunuzda dosyalar, evraklar temize çıkacak ya da kazanacaksınız. Dileğinize bakalım. Üç ortaklı olanlar ya da üç ortak iş yapanlar ya da üç şubesi olanlar bir karar aşamasındasınız. Çok güzel bir karar vereceksiniz. Bu karar hepiniz için hayırlı olacak. Hiç bu kadar sıkıntı edip büyütmeyin kafanızda. Hepinizin kafasında bir karanlık düşünceler olmuş, kötü etkenler olmuş ama bu kötü etkenlerden sıyrılacaksınız. Ayın 25'ine kadar ciddi hiçbir şey için karar vermeyin. 7. ayda ne yapacaksanız yapın. Birazcık daha bekleyin, oyalayın kendinizi, iyi düşünün, iyi şeyler yaşayın. Kayıp görmüyorum. Matematiksel çarpı işareti var. Bayrak altından çok sevineceksiniz. Siz bayrak altından bir para alacaksınız elinize. Yani bir mahkeme kazanabilirsiniz. Bir sonuçlanmamış dava vardır. Bu sonuçlanır. Buradan hakkınız olanı alırsınız. Hatta bayrak altından iki kere sevineceksiniz. Geçtiğimiz Şubat ayıyla ilgili de bir sevinme yaşayacaksınız. Karşı cinsinizle ilgili eşiniz olur, nişanlınız olur, arkadaşınız olur. Yani sizin karşı cinsinizle ilgili kafa kafaya verip konuştuğunuz konuyla ilgili ne kadar sıkıntılı olursanız olun aydınlığa çıkacaksınız. Dileğinizle bakalım ne diyor. Genel olarak söylüyorum tabii bunları da. Kişiye özel asla değil.
Hazreti Ali'nin kılıcı olsun. Çok güzel bir kılıç görüyorum. Kılıç her şeyin önünü açar. Hiçbir şeyi kendinize sıkıntı edip dert etmeyin. Sadece dilek dileyin, göz yüzüne bakın. Olmayacak hiçbir şeyi Yüce Yaradanım hiç kimsenin içine düşürmez. Siz hem birinci ayla ilgili hem ikinci ayla, yani Ocak'la Şubat ayında yaşadığınız bir sıkıntıyla ilgili çok büyük bir feraha çıkacaksınız. Asla asla hiçbir şeyi olmaz, ben bunu başaramam, kazanamam diye de düşünmeyin. Özellikle söylüyorum, A'lı isimlerde ya da isimde soyadında A harfi çok olan kişilerle ilgili çok güzel aydınlıklar yaşayacaksınız. Şans dolu bir ay diliyorum sevgili oğlaklara.